Casino Sirius'tan herkese merhaba arkadaşlar. İlker ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine efsane bir vurgun videosuyla sizlerle birlikteyiz. Çok güzel, çok değişik oyunlardan çok güzel yine vurgunlar yapılmış. Bakalım izleyelim, görelim hangi oyunların içinden geçmişsiniz. Hepinizi tebrik ederim bu arada, helal olsun yani oyun oynayan arkadaşları. Bu arada arkadaşlar kanal yayınımız artı 18'dir, kaydımız daha doğrusu. Kesinlikle yetişkinlere yönelik bir kayıttır. Onu da belirttik. Geçelim videomuza, hangi oyunla başlamışız bakalım. İlk oyunumuz Muertos. Yine bu arada Muertos winleri çok fazla gelmeye başladı. Halbuki zor bir oyun. Daha doğrusu bana göre. Ben çünkü çarktan bir türlü oyuna geçemediğim için. Of 10 çok güzel. Buna bahis almazsın bence. Vallahi almış mı? Almış. Vallahi iyi cesaret. Bu arada betimiz 8 lira arkadaşlar. Zive galiba Zive'nin videosu bu. Şimdi hatırladım. Tamam. <laughs> Zive bu işte bayağı bir cesur. Zive de bir üyemiz. Bu oyunu çok seviyor. Çok da güzel paralar aldı bu oyundan hakikaten, yani biliyorum ben. Ama maşallah şanslısın Zive. Onu söyleyeyim yani. 14 spin hadi yakışır. Gelsin şimdi. Of, çarpan 3 başladı. Arkadaşlar kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenirseniz çok teşekkür ederim yapan arkadaşlara. Videolarımızın altına yorumlar kısmına Payfix numaranızı yazarsanız çekilişlerimiz yorumlardan alıyoruz, yapıyoruz. Katılım sağlamış olursunuz. Her gün yayındayız. Twitch ve YouTube'da. Oraya da kesinlikle muhakkak bekliyoruz. Oradan promosyon dağıtımımız, oradan çekilişimiz, oradan free spinler. Discord kanalımızdan, Telegram kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşıyoruz. Hepiniz kanalımıza davetlisiniz yani. Çarpanımız 11. Bir 3 daha geldi. 33. 5 spin var. Bakalım Zive ne yapmış. Şu an bir şey yok daha Zive ortada. Geliyor mu bir wild daha? Uzatma mı? Spin.
67. Of. Yeriz abi. 202. Çok güzel be. Kesme. Olur olur olur. Vay. Bol şans. Tebrik ederim. Hadi. Bir wild daha atar mı? 400 çarpan yapar. Oo, efsane oldu lan bu. Oy oy oy. Bol şans. Değil mi? Devamını bekliyoruz. İyi günlerde harca. Dersi başımıza. Sıradaki oyunumuz 5 Lions Megaways. Betimiz 2 lira. Bakalım bu dostumuz ne yapmış. Bu oyun da zor bir oyun abi. Abi kolay oyun yok da işte. Ne ödemiş bakalım. Yani çok fazla max win videosu almadığım oyunlardan birisi. Of çok güzel. Bağlar mı Ejderha 2? Hadi şu ankaları bağla. Oo, ejderhayı bağlar. İkisi de olsa olur. Budur abi. Olay budur. Anında. Yapıştır gelsin. Mis. Şu ekrana bak ya. Bol şans dostum, bol şans. Evet, Sweet Bonanza'ya geldik. Betimiz 2 lira. Vallahi tebrik ederim arkadaşlar ya, hakikaten. Çok güzel. At. Oo, budur abi. Ulan helal olsun bu iş size be. Vallahi billahi. 34x. Budur. <laughs> İnşallah kesmemişsindir. 2500x abi. Güzel. Sweet gibi bir oyunda. Devam ettir, kesme.
Şu oyunun şekerlerinden nefret etmeye başladım ya. Yürüteceği yerlere şekeri attı mı? Baksana şuna. İyi at işte ikisini. Olur olur yeriz abi. Sıkıntı yok. Olmamasından daha iyidir. 5300 temiz para. Bol şans. Evet. Yeni oyunumuz Bigger Bass. Pragmatik'in yeni oyunlarından bir tanesi. Betimiz 3.60. 14 40 14.400 altın balığımız. Attın mı acaba? Bu balıkçılar çok talep gördüğünden dolayı Pragmatik sürekli balıkçı videoları şey yapmaya başladı. Yapmaya. Namussuz bir de ödeme yapsa güzel bir oyun da. Ama çok fazla şey var. Oyuncusu var. Yayınlardan biliyorum gelen balıkçı oynayalım, balıkçı oynayalım. 279 lira var. 2x'e geçti. Arkadaşlar bu arada sizin de varsa böyle max kazançlarınız, Discord kanalımızda Big Win odası var. Max Win. Oradan linkini paylaşırsanız sizin için de bir hatıra olur. Buradan derleyip yayınlıyoruz. Bizim için de iyi olur, sizin için de bir hatıra olur dediğim gibi. Vallahi güzel yürütüyor ha. Bir de ödeme yapsan düzgün bir altın balık atabilirsin mesela. Ve 3x'imiz hayırlı olsun. Bu arkadaşımız galiba 10x'e gitmiş. Öyle gözüküyor. Altın balık piyasada yok daha çünkü. 405 lira.
Arkadaşlar etkinliklerimiz, duyurularımız Telegram kanalımızda ve Discord kanalımızda. Instagram kanalımız açıldı. Oraya da bekleriz. Günlük short videolarımız var. Onları izleyebilirsiniz. Ne çekiyorsun hadi? 18, 36, 7. Olur abi. Yeriz yeriz, hiç problem yok. Ve 10x'e bir adım. 5 spin var. 10x hayırlı olsun. Hadi inşallah. Max win görelim. Epic win. Burada da kesmedin, değil mi? Evet, 10x'imize geldik. Sal gelsin şimdi. Buraya atsan efsane olur. Olur olur olur. 54 lira var, 36 lira var. Çok güzel. Bol şans. Olur abi, yeriz. Aynen, kesme. Az olsun bizim olsun. Yeter ki olsun. Boş geçme be. Ha, çekiyor. Güzel. Güzel, güzel abi, güzel. Ve 1000x'imiz hayırlı olsun. Son iki spin. Boş geçme oğlum ya. Allah kahretsin. Şuraya atsan 72 lira var. Dostum tebrik ederim. Bol şans. Devamını bekliyoruz. Sıradaki oyunumuz Book of Falan. Bakalım ne yapmış bizim Mısırlı.
Budur abi. Tertemiz. Mis. Harbiden mis. 5000. 1 <laughs> liradan 5000. Çok güzel abi. Tertemiz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Oyunlarımızın devamı için bir de konuşabilsem çok şey anlatacağım da. Kanalımıza abone olur, bizi takip ederseniz içeriklerimizin devamı için bizler de bir emek veriyoruz. Daha verimli olabilmemiz için işte takip edilmemiz gerekiyor. Hepinizi kanalımıza bekliyoruz. Dediğim gibi sosyal medya kanallarımızın hepsi şeyde var, yorumlar kısmında. Hepinizi bekleriz. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.